Arkadaşlar bugün sizler yorumlara sürekli fazlaca yazdığınız ve çok beklediğiniz gibi zengin fakir hayatı videosu çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çekeceğiz ama benim kameram bozulduğu için Sultan'a verdim kamera. <laughs> Sultan kamerasından çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, yani bu arada bu benim hesabım, yanlış anlaşılmasın ve bu arada yanlış anlamayın diye Zümra fakir olacak, ben zengin olacağım. Hazırsanız 3, 1.
2, 1. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda benim evimdeyiz ve şu anda gördüğünüz gibi Sultan'ın hesabındayız ama çaktırmayın sakın. <laughs> Neyse, şimdi evime giriyorum. Evet, giriyor, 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 giriyor. Yollar kapanıyor, giriyor, giriyor. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi süper olduğunu düşündüğüm evimde televizyon <laughs> var. Mutfak var. Klozet var. Duş perdesi var. Şurada da bir tane yatak var. Tanıştırayım, yatak. Arkadaşlar o kadar fakirim ki şunu üstüme örtmeye bile <laughs> üşeniyorum. Bu kim ya? <laughs> Gerçekten üşeniyorum ha.
Merhaba arkadaşlar, bu da benim evim, gördüğünüz gibi gayet çok havalı bir ev ve benim zırhım var, gördüğünüz gibi uçuyor. Şimdi evim 402 like ve şimdi girebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi size evimi tanıtacağım. Evim başta lüks bir halıyla giriliyor. Burada benim internet fenomeni köşem var, internet fenomeni olduğum için. Burada benim ultra lüks bir hastane köşem var. Zaten artık hastaneci doktor da tuttum ve artık hastaneye gitmiyorum. Burada zıp zıplarımız var, eğlenmek amaçlı. Uçtum yanlışlıkla, bir dakika. Sonra burada lüks bir mutfağımız var. Herkese açık. Burada küçük çocuklar, burada büyükler. Pastasından dondurmasına, ay çöreğine kadar, çayına, hamburgerine kadar her şey var. Burada da tarif kitabı var. Burada lüks bir pet yerim var. Bu uyuma şeyleri falan bayağı pahalı. Hiç bitmedi. Devam ediyoruz. Burada güzel tablolarla devam edelim. Burada benim odam var. Yataklarım, pet yatağı ve oturma yeri var. Burada canlı ders izliyorum. Kitaplarım var. Ve burada ders çalışma yerim var. Gardırobum ve burada da elektrikli ve çok eğlenceli bir tane koltuğum var. Burası eğlence merkezi. Çadır var, uzay mekiği ve salıncak var. Devam edelim.
Burada banyom var. Tam <laughs> 4 tane banyo şeyi var. Şeker şeyi. Neydi bu? Yani fanus gibi bir şey, içine giriyoruz. Burada da 2 tane küvet var. Sonra burada da elimizi yıkamamız için bulutlu veya normal 3 tane çeşme var. Burada bir tane ayna var. İçinden hayalet çıktı. Klozetler, banyo yerleri falan. Şurada da petlerim banyo yapıyor. Şurası da en güzel yer. Burada yılbaşı yeri, ziyafet var. Burada kral oturağı var ve sallanan sandalyemiz bile var. Çok güzel şöminemiz var ve çok güzel koltuklar var. Şurada da biliyorsunuz ki petlerimiz burada yemek yiyor. Benim evim de bu kadardı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bana döndük şimdi. Arkadaşlar paramı biriktirdim ve sonra da bir paramın <laughs> yettiği motoru aldım. Neyse bakın. Böyle sadece normal bir tane motor aldım.
Durdurdun değil mi?
Yo.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar Sultan dibimde şu an güle gül gül <laughs> ölüyor şu an. Evet hazırsanız bu motoru şimdi Evet arkadaşlar motorumu 5 saat sonra çıkartabildim nihayet. Şimdi böyle gezineyim şöyle. Bisiklet parkına da uğrarım sonra. Ok. Arkadaş sadece ben mi fakirim ya? Her taraf milyarder evi. Şimdi kaykay parkı. Uy. Burada bisikletle kaysam ne olur acaba? Vuş. Ne oluyor be? Bilgisayar kafayı yedi. <laughs> Aşağı düşüyorum ama ölmüyorum. Çok tuhaf. Neyse az, az daha şöyle gezineyim. Ben teker mi patladı be?
Evet arkadaşlar, burası da benim yerim. Şimdi burada bayağı fazla bir araç var. Onun için sadece 3 tane koydum göstermelik. Burada ikili bisiklet var. Sonic yani <laughs> ultra ışıklı bisiklet var ve yıldız kaykay var. Şimdi ben ışık bisikletimi sürmek istiyorum. Çünkü onun da kostüm var. Onu da giyeceğim. Evet arkadaşlar. <laughs> Zümra A diye bağırıyor. Neyse, bu da benim ışıklı bisikletim ve kombinim. Şimdi şöyle sürüyorum bisiklet yolunda. Buraya da bir şey gelmiş. Bu ne acaba?
Böyle aslında hızlanacağım da şimdi yolda ölürüm falan. Bakın düştüm dediğim gibi ben bisikletle kaldım. Devam edelim. Şöyle hızlanıyor. Ama az önce ben düştüm nedense, kastı. Benim de bisikletlerim ve kostümüm bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bir günlüğüne dans kursuna gittim ve bir sürü yeni dans öğrendim. Mesela bu birincisi. Şu hareketleri görüyor musunuz? <laughs> Dans öğretmeni bunu çok önerdi de ben bu dansı pek sevmedim. Neyse başkasına geçeyim. Arkadaşlar bu da bir diğeri. Öptüm güm kıstı. <laughs> Arkadaşlar bu da bunu da her dans bu yapınca kovboy gibi hissediyorum kendimi nedense. <laughs> Neyse benden bu kadar nokta.
Evet arkadaşlar, ben de dans kursuna gidip bu dansları öğrendim. Şöyle göstereyim. Bunun o kadar yani popüler bir dans. Çok mükemmel bence. Birinci dansımız bu. Evet arkadaşlar, ikincisi dans diye bir hareket. Bu takla çok güzel, bakın. Böyle iki kere falan atabiliyorum. Böyle güzel bir takla bu da. Evet arkadaşlar, bu harekete bayağı bir para verdim. Ve bakın işte bu. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Bayağı mükemmel bir dans. Benim de danslarım bu kadar.
Arkadaşlar bu kadar dans etmek beni hem yordu hem de acıktım ya. Ay. Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Gözümü kapatacağım. Buzdolabından ne çıkarsa onu yiyeceğim. Ay. Bakayım. Süt mü? Sütü ne yapayım ben? Neyse içeyim ya da. Neyse bir tane daha. Arkadaşlar bu arada Sultan şu anda gülme krizine girdi. Yoğurt çıktı. Bu güzel. Bir tane daha yiyeyim. Kek çıktı bu sefer. Kekin son kullanma tarihi geçmiş olabilir.
Evet arkadaşlar, bu kadar dans yaptım ve artık yoruldum. Mükemmel ötesi evime girdikten sonra karpuz masama oturmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz yemeğe. Bu bir kurabiye, kremalı kurabiye. Hemen yiyelim.
<laughs> Sonra şuraya gidersek. Burada da evet arkadaşlar, burada da mükemmel köfte ve marullardan hazırlanmış, bir de domatesler ve kaşarlardan hazırlanmış bir hamburger.
Ben de pizza alalım sana.
Burada evet. Burada da yeni bir hamburger var. Burada değişik yani. Burada güzel bir hamburger daha. Her yerde hamburger <laughs> makinesi doluymuş. Bazılarını atalım. Burada bir bardak suyumuz var yani. Bir zahmet. Şimdi arkadaşlar burada zaten musluk var. Elimizi yıkamamıza gerek yok. Burada bir adet el yapımı pizza. Bunun tadı çok güzel. Bunun içinden bir adet mısır çıkıyor. Popcorn. Bunun içinden de bir adet sandviç çıkıyor. Bunun içinden bir tane dondurma çıkıyor. Meyveli buzlu dondurma. Bunun içinden ne çıkarsa. Bunun içinden bir tane fakir yemekleri. Bunu atacağım ben. <laughs> İçinde çok şeyler var. Yoğurt var. Hep meyveli yoğurt çıkıyor. Bu yani açlığınızı doyurduysanız bir bardak suyu hak ettik. Devam edelim. Burada dondurma makinelerim var. İyi ki çikolatalı, altında kavunlu ve <laughs> yaban mersinli. Bunun içinde de bir dakika şu makineyi açalım. Pembe makinenin içinde de bir dakika şuraya açalım bir tane daha. Bunun içinde de aynı şunlardan çıkıyor. Ama bunun içinden meyveli yoğurt çıkıyor. Yani karışık şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bu da süt buzdolabım. İçinde bir sürü süt var. Ne ararsanız süt yani. Evet <laughs> arkadaşlar. Bunun içinden de popcorn çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Masamda falan yemedim size göstereceğim diye. Ay biraz lavaboya gideyim. Çok yedim. Benim ürünlerim hiç orijinal yani. Hiç tarihi geçmiş falan değil. Bazıları falan öyle alabiliyor bazen. İşte benim bu da banyom. Burada lüks banyomda banyo falan yapayım. Ellerimi de yıkayayım. Bu şekilde de benim yiyeceklerim. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hatta ben şu anda like atmaya başlıyorum.
Ben de başlıyorum. Evet arkadaşlar, videomuza yorum yaparsanız, böyle serilerin gelmesini istiyorsanız yorum yapın. Yorumlarınıza göre en çok ne istenirse onu yapacağız arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.